Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gündemde çok önemli konular var arkadaşlar. Bugün gündemle ilgili video yapıyoruz. Bütün dünyayı şaşırtan en önemli konu ki eminim siz de şaşırmışsınızdır. İngiltere, Fransa, Portekiz, Kanada bu gibi ülkeler bir anda İsrail'in tam destekçisi olan ülkeler Filistini tanıma kararı aldılar ve hatta İngiltere'de bir ilk yaşandı. Filistin bayrağı asıldı arkadaşlar direklere. Bu şekilde gelişmeler oldu. Bütün dünya şaşırdı. Ya daha dün tam destek verdiniz İsrail, Filistin'i tanımıyordunuz. Bugün ne oldu bir anda da bütün bu fikirleriniz değişti. Bunun iki tane geçerli sebebini görüyoruz biz. Belki daha başka fazla sebepleri de vardır ama çok önemli iki tane geçerli sebebi var. Şimdi ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir de size bahsettiğimiz Avrupa'da sürekli karışıklıklar devam edecek ta Armageddon'a kadar. Bu karışıklıklar Avrupa'da durmaz artık arkadaşlar. Bakın son günlerde İtalya, Fransa, Hollanda bu ülkelerde karışıklıklar var ve diğer ülkelerde de olacak. Bu ara ara dursa da sürekli devam edecek. Çünkü halk taban muhafazakar kesim, yani aşırı sağcı dedikleri kesimler Hristiyan arkadaşlar. Yani bugün Hristiyan alemini savunanlar ve malum ülkenin, Filistin'e zulüm yapan ülkenin karşısında duran insanlar. Ve tabi bunların kendilerine göre kurumları var, dernekleri var. Bunlar birlikte hareket ediyorlar, organize oluyorlar, toplanıyorlar. Yönetimlerine karşı istedikleri gibi ayaklanmalar yapabiliyorlar. Bu şekilde olaylar olacağı için yönetimler de bu defa Siyonizmin elinde olduğu için yönetimde tabii malum ülkeye destek vermek istediği zaman bu halkın yöneticileri halk ayaklanır dedik. Ve bugün işte bu görünen olaylar, Avrupa'da yaşanan olayların tamamen altında bu gerçek yatıyor. 2,5 yıldır sürekli size anlattığımız konular bunlar arkadaşlar ve bugün bunlar tek tek yaşanıyor. Şimdi bugünlerde Birleşmiş Milletler toplantısı var Amerika'da biliyorsunuz. Çok ilginç olaylar yaşanıyordu orada da. Bu organizasyonlar çok büyük organizasyon arkadaşlar. Hata kabul edilemez organizasyonlar. Yani bunu organize eden insanlar çok az hata payı ile organize ederler ve böyle toplantılar. Devletlerin en üst resmi yetkilileri gelecek. Birleşmiş Milletler toplantısı yapılacak ve yani sanki sıradan bir mahalle düğünüymüş gibi birçok aksaklık yaşanacak. İnanabiliyor musunuz siz buna? Hayır. O toplantıda bile böyle birbirleriyle çatıştıklarını gösteriyorlar. Mesela örnek, Trump yürüyen merdivene çıkıyor. Hareketli merdiven. Tam eşiyle birlikte merdivene çıktığı anda merdiveni durduruyorlar. Salonun içerisinde. Trump çıkacak, konuşma yapacak. Bir anda önündeki prompter, işte ekran, konuşma yapacağı, ekran okuyacağı arızalanıyor. Yani kapatıyorlar. Trump ne diyordu öfkeyle? Kim bunu kapattıysa veya arızalandırdıysa buna sebep olan kimse büyük bir ceza çekecek der gibi konuşmalar yapıyor. Öfkeleniyor yani.
Onun dışında bizim Cumhurbaşkanımız konuşma yaparken sesi kesildi biliyorsunuz. Konuşmasını kestiler. Diğer taraftan Macron toplantı salonuna gidecek, aracıyla giderken yolu kesildi. Sebebi de Trump'ın konvoyu geçecek, bekleyeceksin dediler. Çok uzun müddet orada bekledi. Polislerle konuşuyor. O görüntüleri izleyebilirsiniz. Orada bekledi. Halk hatta onu kameraya çekiyorlar. Şaşkın bir halde Trump arıyor telefonda. Diyor seni beklerken burada biz kaldık diyor. Ne yapalım söyle yol açsınlar falan diyor. Trump karşı taraftan ne diyorsa yol açan yok arkadaşlar. Yol açılmıyor. Bilerek Macron'a karşı Trump ne yapıyor? Bir engel uyguluyor. Oradan 30 dakika boyunca toplantı salonuna yürüdü. Macron yürüyerek gitti arkadaşlar. Aracından indi, yürüyerek gitti. Bunlar sıradan şeyler değil, tesadüfen olan şeyler değil, bilinçli bir şekilde birbirlerine yaptıkları çatışmanın etkileri arkadaşlar. Orada izleniyor. İşte bu dünyanın ne kadar karışık olduğunu gösteriyor. Hiç bu zamana kadar hiçbir organizasyonda, böyle büyük organizasyonlarda, toplantılarda görülmemiş şeyler yaşanıyor. Bakın bugün yaşanan olaylar tarihte hepsi ilk yaşanan olaylar. Bütün bunlar yaşanırken, Avrupa karışmışken işte Birleşmiş Milletler'de, New York'ta Birleşmiş Milletler toplantısı oluyor Amerika'da. Bütün bunlar olurken aynı anda Netanyahu çıkıyor. Yaptığı açıklamaya bakın. Yahudi'ye işte Filistini tanıyan ülkeleri diyor. İşte İngiltere blöf olarak diyor tabii. Onlar işten arka taraftan, perdenin arkasından anlaşmalılar. Yahudiye'yi siz Filistin olarak tanıyamazsınız diyor. Şu cürete bakın arkadaşlar. Yahudiye diye kullanıyor kelimeyi. Filistin'e Yahudiye diyor. Artık Filistin'i haritadan silmiş kafasında adam. Fırat ve Nil nehrini alacağız, dünyaya hakim olacağız ve ARMAGEDDON denilen harp çok yakın. Buna da biz hazırız diyerek düğmeye basmış ve harekete geçmişler. Adamlar harekete geçmiş. İşte bu şekilde bütün yaşanan olaylar gerçekten de Armageddon'un çok yakın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. O iki ülke en başta olmak üzere İngiltere, Fransa olmak üzere işte Portekiz, Kanada bunlar neden Filistin'i tanıdılar? Bu iki tane geçerli sebebi var dedik bunun. O sebeplerden de bahsedelim. Şimdi birinci sebebi bu yöneticiler Siyonizmin elinde arkadaşlar. İngiltere yönetimi, Fransa yönetimi şu anda her an yönetim değişebilir. Aynı Amerika'da olduğu gibi bir seçimle veya herhangi bir olayla bir yönetici değiştiği anda bambaşka bir yöne dönebilir o ülkenin yönü arkadaşlar. İşte bugün görünen ülkeler Fransa, İngiltere, Kanada, Portekiz, bunlar Siyonizmin elindeki yöneticiler. Ne oldu da bir anda Filistin'i tanıma kararı aldılar? Bunun iki sebebi var. Blöf yapıyorlar. Birincisi halklarını sindirmek, bastırmak. Çünkü halkın çoğu aşırı sağcı, muhafazakar, Hristiyan. Bugün Filistin'de Filistinlilerle birlikte sıkıntı çeken Hristiyanlar da var orada. Ki kendi din adamları, Hristiyan din adamları işte Kendi sıkıntılarını dile getiriyorlar. Bunlar da onun farkındalar. Yani biz kendi din adamlarımıza, kendi inancımızdaki insanlara, Hristiyanlara ve oradaki Müslüman, mazlum insanlara yardım etmiyoruz da halk bunu diyor liderlerine. Neden gidip malum ülkeye, Filistin'e zulüm yapan ülkeye yardım ediyoruz diye ayaklanıyorlar. İç karışıklıklar çıkarıyorlar arkadaşlar. Bunun sebebi, birinci sebebi bu, halklarını sindirmek. Ya bakın biz malum ülkeyle birlikte değiliz. Filistini tanıdık. Ortada bir sorun yok diyerek halkın ayaklanmasını engelliyorlar en baştan. İkinci geçerli sebep de ta Avrupa'dan çıkıp Akdeniz'e inip İsrail'e gelmesi için, onların yardım gemileriyle, savaş gemileriyle İsrail'e destek vermesi için bahaneleri olması gerekiyor ve bir bahaneleri yoktur. Çok zor gelirler. O deniz yolculuğunda onlara izin verilmez. Birçok yerden geçmelerine izin verilmez. Biz İsrail'e yardıma gidiyoruz diyerek gelmeleri çok zor. Ne için gelecekler? Biz Filistin'e yardım ediyoruz diyerek gelecekler ve malum ülkeye yardım etmeye çalışacaklar diye görüyoruz arkadaşlar. Bunların bu Filistin'i tanımasının arkasındaki iki en önemli sebepler bunlar olabilir. Tabi bilmediğimiz daha başka başka sebepleri vardır ama bizim tek bildiğimiz bir şey var arkadaşlar. Anladığımız bu adamlar bülöf yapıyorlar. Yani bu gerçek bir Filistin tanıma olayı değil. Bu işin arkasında bir iş var. Ya zaten artık zamanın kalmadığını biliyorlar. Ya diyorlar Filistin'i tanımış gibi görülsek ne olacak? Tanısak ne olacak? Zaten bu ip kopacak. Geçtiğimiz günlerde yine 3-5 gün önce Avrupa Birliği toplantısında bir kadın, oradaki yetkili bir kadın çıktı, konuşma yaptı. Avrupa ülkelerine dedi ki artık bir an önce NATO ile birlikte güçlenmemiz gerekiyor, silah üretmemiz gerekiyor. Çünkü 3. Dünya olayları başlamak üzere dedi ve bu şekilde açıklama yaptı ve ciddi ciddi artık bu işe bir an önce başlamamız gerekiyor diyor. Yani çatışmaya hazırlanmamız gerekiyor diye konuşma yaptı arkadaşlar. Bütün dünyadaki bu karışıklıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ahir zamanda, kıyamete çok yakın zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği, Batılıların ARMAGEDDON dediği o meşhur büyük harp geleceği zaman dünyada nasıl karışıklıklar olacağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor arkadaşlar. Şu anda dünyada yaşanan karışıklıklardan daha fazla ne olabilir? Bunu sorun kendi kendinize. Yani bunu sorun, bir düşünün. Daha fazlası olamaz arkadaşlar. Bunun bir üst seviyesi artık o dereceye geldi ki dünyadaki ülkeler, bunun bir üst seviyesi artık birbirleriyle çatışmaları. O da ne demek? Büyük harbin başlaması demektir. Artık bunları barıştıramazsınız. Bunlar barışı unutmuş. Kim bizimle anlaşacak, kim bizimle tarafta olacak, biz kimlerle anlaşma yapacağız onun derdindeler. Bütün yapılan toplantıların tek amacı bu arkadaşlar. Barış, anlaşma yapmak için değil. Bizimle anlaş, hayır onlarla olma, gel bizimle ol. İşte biz savaş kazanacağız, diğer taraftaki biz kazanacağız. Ona göre ülkeler kendi menfaati gereğince kimlerle birlikte olmalarına göre karar veriyorlar ve artık o bütün ülkeler bunun farkında ki bütün dinlerin beklediği, kitaplarında geçen bizim Melhame-i Kübra dediğimiz arkadaşlar olaya hazırlanıyor bütün dünya bugün.
İnsanların birçoğunun bunun farkında olmasa da bu gerçeği değiştirmiyor. İşte yaşanan olayları görüyorsunuz. En basit bir toplantıda bile neler yapıyorlar birbirlerine arkadaşlar. O kadar gergin ortam. O kadar gergin. Allah Teala tüm Müslümanları korusun, ümmeti Muhammed'i korusun, vatanımızı, milletimizi, askerimizi, ordumuzu muhafaza eylesin. Rabbim Müslümanlara zafer eylesin diyelim. Zaten zafer inananlarındır arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.